Buyurun, sizi dinliyoruz.
Evet, Kaymakam Bey.
Heh.
Bir muhtarı hemen.
Heh.
Fazla var. Aile sosyal politikalardan burada yetkili var mı şu anda acaba?
Onlar şeyi almaya gittiler.
He.
Cenazeyi almaya gittiler. Evet. Vardı, 3 kişiydiler. Benim bilgim dahilinde cenazeyi almaya gittiler.
Önce ilçemize bir başsağlığı diliyorum önce.
Evet, başımız sağ olsun.
Çok toplumumuz ve ilçemiz için gerçekten üzücü bir, üzüntü verici ve utanç verici bir tablo.
Evet.
Buna vatandaşımız, köylerimiz, halkımız haklı olarak isyan ediyor. Buradaki dışarıdaki kesinlikle askerimize, polisimize kimsenin bir şeyi yok.
Evet.
Yani kabulü mümkün olmadığı için herkes vicdanen dünden beri isyankar. Kesinlikle burada bizim asker polis hepsi bizim kardeşlerimiz, evlatlarımız. Burada bizim halk olarak, vatandaş olarak devletimizden vatan, bayrak, namus, bir de inancımız. Bunlar için vatanımıza, bayrağımıza, namusumuza kim olursa olsun bu namussuzluğu yapanlar için idam kararının bir an önce yürürlüğe girmesi için ilgili yetkili kurumlardan, yetkililerimizden bizim bunun hükümete, devlete bu kanunun çıkarılması için talebimiz, temennimiz var.
Şimdi bak,
Bir an önce hayata geçirilmesi gerekiyor yani.
Bu
bunu burada hemen imza altına alalım. Ben de altına imzamı atayım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Herkese bir... Müdür Bey nerede? Müdür Bey.
burada.
Yılmaz, bir kağıt getir. Hemen 2-3 tane. Yok böyle değil, A4. Şimdi bakın, ben sizin kadar yaralıyım bir bayan olarak, bir anne
Kesinlikle.
Buna inanıyoruz.
olarak biz üzücüyüz. Bunu Kaynarca'ya mal etmenin bir anlamı yok. Ben de diyorum ki ya bu Kaynarca'da olur, Çorumlu'da olur. İnsan sonuçta Habil de Kabil'i öldürmüştü iki kardeş. Olay çok üzücü. Ama bu şekilde yaparak devlete ve adalete bir katkı olmaz. Nasıl olur? Dilekçemizi toplarız. Biz bunu valilik kanalıyla götürürüz.
Evet.
Buradaki insanlar da müsterih olur, ben de müsterih olurum. Şimdi burada devletin jandarması, polisi vazifesini yapar ama ya şimdi bunları şey yapma, bunlar çünkü arkadaşlar korumakla vazifeli. Burada bir genç fevri davransa, jandarmayla karşı karşıya gelse hoş olur mu? Bak önce sen söyledin, dedin ki devlete, bayrağa. Şimdi ama bu gidişat jandarmayla bizim gençlerimizi karşı karşıya getirecek. İstirham ediyorum.